Merhaba arkadaşlar, Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde polinomlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir px polinomu her x eleman reel sayı olmak üzere px eşittir p eksi x eşitliğini sağlamaktadır. AB pozitif tam sayılar olmak üzere PA PB 0'a eşitmiş. P0'ın da 100 olduğu biliniyor. Buna göre P3 değeri kaçtır soruyor. Polinom 4. dereceden Px P eksi x'e eşit. Bu fonksiyonlarda çift fonksiyon tanımıdır. Ama aynı zamanda AB'nin tam sayı olduğunu vermiş. PA PB 0'a eşitse o zaman A ve B sayıları bu denklemin köküdür. Yukarıdaki Px eşit P eksi x eşitliğinden biz aynı zamanda şöyle de yazabiliriz. Eğer biz x yerine a yazarsak ne gelecektir? PA aynı zamanda P eksi a'ya eşit olacaktır. Bu da kime eşit olacaktır? Sıfıra eşit olacak. Aynı şekilde x yerine b yazarsak bu sefer de polinomda b yazdığımız zaman ve aynı zamanda eksi b yazdığımız zaman sonuç sıfıra eşit olacaktır. Polinomda sıfıra eşit olması veya fonksiyonlarda veya ikinci derecede sıfıra eşit olması demek denklemin bir çarpanıdır. Aynı zamanda bir köküdür. Bunu kullanarak polinomu yazacak olursak baş katsayıyı da bize vermiş, yani 1 olduğunu vermiş. O zaman biz polinomu şu şekilde yazabiliriz. Px polinomu baş katsayı 1 olduğu için yazmama gerek yok. Çarpanlarından bir tanesi x artı a'dır. Bir tanesi x eksi a'dır. Diğeri ise x artı b ve x eksi b şeklinde yazılır. Bunu biraz daha düzenleyebiliriz. Yani şöyle de yazabiliriz. İki kare farkından dolayı. X kare eksi a kare, x kare eksi b kare şeklinde yazılır. Polinom buna eşit. İkinci yapmamız gereken şey P0'ın 100 olduğunu vermiş. O zaman biz x gördüğümüz yere 0 yazarsak polinomda P0 eşittir. 0 yazdığımız zaman eksi a kare olur. Çarpı 0 yazdığımız zaman eksi b kare olur. Eşittir ne gelecek? 100'e eşit olur.
A'nın karesi çarpı B'nin karesi eşittir 100 olduğuna göre buradan A çarpı B'nin karesi şeklinde yazılır. Burası da 10'un karesidir. Dolayısıyla buradan A çarpı B'nin ne geldiği görülür? 10 geldiği görülür. Burada A ve B tam sayıları pozitif tam sayı olduğuna göre iki tane durum var. Eğer biz A sayısına 10 alırsak B sayısı ne olacaktır? 1 olacaktır. Veya tersi de olabilir. Çok önemli değil. A sayısına 5 aldığımızda B sayısı 2 olacaktır. Dolayısıyla böyle bir soruda iki farklı sonuç karşımıza çıkabilir. Eğer bu şıklı bir soru sorulmuş olsaydı size ne diyecekti? P3 aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorar. X gördüğümüz yere, daha doğrusu Px polinomunda A ve B değerlerini yerine yazalım. Eğer birinciyi yazacaksak Px eşittir ne gelir? X'in karesi eksi 10'u yazdığımız zaman 100 olur. Çarpı x'in karesi 1'i yazdığımız zaman eksi 1 olur. X gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 9 eksi 100'den eksi 91 gelir. 9 eksi 1'den de ne gelecektir? 8 gelecektir. Eğer bunları çarparsak ne gelir? 8 çarpı 9'u yapsak 72 gelir. Yani 720. Bir de oradan var. O zaman eksi 728 şeklinde gelir. İkincisi ise polinomda 5 ve 2 yazarsak, yani polinom şöyle olacak. Px polinomu x kare eksi 25 olur. Diğeri ise x kare eksi 4 şeklinde olur. X gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 9 eksi 25'ten eksi 16 gelir. 9 eksi 4'ten 5 gelir. Bunları da çarptığımız zaman eksi 80'e eşit olur. Px polinomu 2x küp eksi 3 ile tam bölünebilen ve baş katsayısı 4 olan 4. dereceden bir polinomdur. P0 eşittir 6 olduğuna göre Px artı 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Evet, yine böyle bir soruda ne yapmamız gerekir? Polinomu yazmamız gerekir. Bir kere polinom 4. dereceden olacakmış. Baş katsayısını vermiş. Bir tane tam bölünen ifadeyi vermiş. Tam bölünenden başlayalım. Eğer 2x küp eksi 3'e tam bölünecekse çarpanlarından bir tanesi bu olacaktır. Baş katsayısı 4 olacakmış ve aynı zamanda 4. dereceden olacağına göre buraya 1. dereceden bir ifade yazmam lazım. Baş katsayının 4 olabilmesi için burada 2 olduğuna göre bir 2x'i de buraya yazmam lazım. Çünkü 2x ile 2x küp çarpıldığı zaman 4x üzeri 4 şeklinde yazılır. Yani baş katsayı ve dereceyi de ne yapmış oluruz? Sağlamış oluruz. Yanına bir ifade yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Eksi a diyebiliriz. Öncelikle şurada verilen P0 eşittir 6 değerinden A değerini bulmamız lazım. X yerine 0 yazdığımızda P0 eşittir. Şurası eksi 3 olur. Burası eksi A olur. Eşittir 6 olur. Buradan 3 tane A eşittir 6'dan A değerini kaç buluruz? 2 buluruz. Bu birincisi. İkincisi polinomu yerine yazalım. Ne olur? Px eşittir 2x küp eksi 3. A 2 olduğuna göre 2x eksi 2 şeklinde polinom çıkar. Şu ifadeye geldiğimizde px artı 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalanı sorduğuna göre ne yaparız? X'i x eksi 1'i 0'a eşitlediğimizde x 1 olacaktır. Bunu yerine yazdığımızda bize sorulan ifade kimdir? P3 değerini soruyor. X gördüğümüz yere 3 yazdığımızda P3 eşittir. 3 yazarsak 3'ün küpü 27, 2 ile çarparsak 54, buradan 51 gelir. Çarpı 3 yazdığımızda ne gelecek? 2 kere 3 6, 2 çıkardığımızda 4 gelir. 4 çarpı 51'den de sonuç kime eşit olur? 204'e eşit olur. M ve N tam sayılar olmak üzere 3. dereceden bir polinom verilmiş. Polinomunun sadece bir tane kökü olduğu biliniyor. Px polinomu x eksi 2'ye tam bölündüğüne göre m tam sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır? Polinom ikinci derece denklemle karışık bir sorudur bu. Nereden kaynaklanıyor? Bir kere size x eksi 2'ye tam bölündüğünü vermiş. O zaman çarpanlarından bir tanesi x eksi 2 olacaktır. Çarpı yanına ikinci dereceden bir ifade yazacağım. Yalnız baş katsayısının 1 olduğuna dikkat edin burada. X küp verilmiş çünkü polinom. O zaman burası x kare ile başlayacak. Ve buradan sonra da a x diyelim. Artı bir ifade yazacağım. Eksi 2 olduğuna göre ve şuradaki sabit sayıyı da size verdiğine göre eksi 6. Demek ki eksi 2 ile artı 3'ü de çarptığım zaman eksi 6 geleceğine göre Buraya artı 3 yazacağız. Şimdi köklerden bir tanesi olduğu biliniyormuş. Sadece bir kökü olduğu biliniyormuş. O da burada zaten var. O nedir? X eksi 2'ye tam bölünüyorsa o zaman köklerden bir tanesi zaten 2'dir. O zaman başka kökü olmaması lazım. Yani bu ifadede kök yok. Peki ikinci derece denklemlerde kök yoksa diskriminant ne olacaktır? Sıfırdan küçük olacaktır. Diskriminanta baktığımızda diskriminant neye eşittir? B kare eksi 4ac'ye eşittir. Buradan b kare dediğimiz x'in katsayısı yani a'nın karesi olacak. Eksi 4ac dediğimiz 4 çarpı 3'ten 12 gelecek. Küçük 0 olacak. Buradan a kare eksi 12 olduğuna göre köklerden bir tanesi kök 12 olacak. Bir tanesi de eksi kök 12 olacak. Yani eksi kök 12 ile artı kök 12 arasında bir a sayısı olacak. Artı, eksi, artı şeklinde yazılır. Peki bu arada hangi sayılar var? O sayılardan bir tanesini almamız gerekir. Neden? Çünkü bize şuradaki m sayısının en küçük değerini soruyor. Bunu bulabilmek için de buradaki a sayısını yerleştirmemiz lazım. Ona göre işlem yapmamız lazım. Burada yazabileceğimiz yani şu eksi kök 12 ile artı kök 12 arasında gelebilecek sayılar nelerdir? 0 var, 1 var, 2 var, 3 var. Negatif tarafta da eksi 1, eksi 2, eksi 3. Ama m sayısının en küçük olabilmesi için bizim a sayısını ne seçmemiz lazım? Eksi 3 seçmemiz lazım. Neden? Biz buraya eksi 3 seçersek bir kere x küplü, x kareli ifade nereden gelir? Buradan gelir. Buradan ne gelecektir? Eksi 2x kare gelecektir. Yine aynı şekilde x kareli ifade şu eksi 3 yazdığım yerden gelecektir. Yani x ile çarptığın zaman ne olacak? Eksi 3x kare olacak. Dolayısıyla buradan bu iki ifadeyi topladığım zaman eksi 5x kare gelir. X kareli ifade eksi 5 olur. Yani m değeri en küçük ne olur? Eksi 5'e eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bize destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayalım. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.